Elektrik Mühendisleri Odası'nın yapmış olduğu açıklamalar üzerinden bir de şu gerçeklere bakalım, zam gerçeklerine.
Her yüz mesken elektrik abonesinden yedi tanesi tükettiği elektriğin faturasını ödemek için devletten destek almaktadır.
Türkiye'de iki buçuk milyon insanın elektrik faturasını karşılayacak gücü yok. Ailelerle beraber bu sayı on milyona yakın. Bu yüksek rakamı Elektrik Mühendisleri Odası açıkladı. dört kişilik bir hanenin elektrik faturası son beş yılda doksan dört liradan yüz yetmiş iki liraya yükseldi. iki bin yirmi birde elektrik piyasası güvence bedellerine yüzde on bir zam yaptı. bir Ocak'ta yeni zam gelmesi muhtemel. Elektrikten faydalanmanın bedeli Türkiye toplumu için sadece dört yılda yüzde seksen arttı.
Elektrik faturalarımızı incelediğimiz zaman e, ödediğimiz her yüz liralık faturanın e, otuz lirasının dağıtım bedeli, elli iki lirasının enerji bedeli, yirmi lirasının da vergi ve fonlardan oluştuğunu görüyoruz.
Elektrik kullanmanın bedelleri ise şöyle. Faturanın büyük kısmı enerji bedeli, yani yüzde elli ikisi, yüzde yirmi sekizi ise dağıtım bedeli.
Son beş yılda dağıtım bedelinin yüzde seksenin üzerinde bir artış gösterdiği görülüyor. Yani dağıtım şirketlerinin hangi giderleri yüzde seksen oranında arttı ki faturalarımıza yansıyan bu dağıtım bedeli yüzde seksen üzerinde bir artış gösteriyor. Bu üzerinde durulması gereken bir konu.
Vergi ve fonların oranı yüzde on dört virgül dört, yani her yüz liralık faturanın yirmisi vergi ve fon.
Mesela iki ana kalem var evlerimize gelen faturada yirmi iki Temmuz iki bin on dokuzdan bu yana. Enerji tüketim bedeli, vergi ve fonlar. Dolayısıyla faturalarımızdaki bu karartmadan dolayı bizim şeffaf olarak ödediğimiz elektrik için ödediğimiz faturanın neye, neye ne kadar ödediğimizi takibini yapmamız da maalesef mümkün değil artık. E, bu faturadaki karartma e, oyunlarının bir an önce bitirilmesini istiyoruz.
Bu adeta görünmez hale getirilen faturalara bir de elektrik dağıtım ve tedarik şirketlerinin masrafları eklenecekti. Hem de beş yıl boyunca tepkiler üzerine iptal edildi. Ancak vatandaş faturasını ödeyemiyor. Elektrik yükü tüm diğer faturalardan hala daha ağır. Bu ağır yükü iki buçuk milyonun üzerinde hane karşılayamıyor. Bu rakam bir Mart iki bin on dokuzda elektrik tüketim desteği uygulamasıyla ortaya çıktı.
Tükettiği elektriğin faturasını ödeyemeyen mesken abone sayısı bugün neredeyse üç milyon civarındadır. Dolayısıyla rakam oranlandığında her yüz mesken elektrik abonesinden yedi tanesi tükettiği elektriğin faturasını ödemek için devletten destek almaktadır. Bugün yaklaşık on milyon vatandaşımızın yaşadığı evlerde elektrik tüketimi için karşılanan bedelde devletin desteğine ihtiyaç duyulmaktadır.
C H P'de elektrik zamlarına asgari ücretteki zammı hatırlatarak tepki gösterdi.
Vatandaş bugün evinde elektrik düğmesine dokunduğunda sadece kullandığı elektriğin parasını ödemiyor. Kullandığı elektriğin parası kadar da vergi, dağıtım bedeli ve fon ödüyor. Sakın ha zam falan yapayım demeyin. Asgari ücretliye verilen zammı geri almayın.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde açıklanacak elektrik tarifelerinde halkımızın satın alma gücünün düştüğü göz önüne alınarak zam değil elektrik tarifelerinde indirim yapılması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak.